Arkadaşlar kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 10. sınıflarımızda okutulan Seçmeli Peygamberimizin Hayatı dersimizin 2. dönem 1. yazı çalışma sorularını yapacağız. Değerli arkadaşlar, kanalımızda 10. sınıflar oynatma listemizde Peygamberimizin Hayatı dersimizin ünitelerinin anlatımlarını, ünite sonlarındaki değerlendirme sorularının cevaplarını bulabilirsiniz. Ayrıca 10. sınıflara ait diğer derslerimizi de aynı oynatma listesinden ulaşıp izleyebilirsiniz. Klasik sorularla başlayalım. Peygamberimizin oruç ibadeti hakkında bilgi veriniz. Allah Resulü Hazreti Muhammed Aleyhisselam Ramazan orucunu tabii ki tutardı. Onun dışında yılın belirli dönemlerinde de nafile dediğimiz bazı oruçlar tutardı ve Müslümanları da onları tavsiye etmiştir ki nedir onlar? Her ayın ortasına denk gelen günlerde, Recep ve Şaban aylarında, bazıları pazartesi ve perşembe günlerinde, Şevval ayında 6 gün olmak üzere ve Muharrem ayının 9. 10. 10. 11. günlerinde oruç tutardı. Allah Resulü Ramazan ayı dışında ama hiçbir zaman bir ayın tamamını oruçlu olarak geçirmezdi. İşte bizler de Peygamberimize örnek alıp bu şekilde nafile oruçlarla inşallah eksik oruçlarımızı tamamlaya ne yapacağız? Gayret edeceğiz. İkinci sorumuz cihat nedir? Cihat kelimesi günümüzde bazı alanlarda yanlış anlaşıldığı için bu kelimeyi tam öğrenmemiz lazım. Dar anlamda değil, geniş anlamda cihadı öğrenmemiz lazım. Peygamberimizin hayatında peki cihat nedir? Allah yolunda gayret göstermektir. Allah'a kulluk etmektir. İslam'ın ölçülerini hayata uygulamaktır. Emri bil maruf, nehy anil münker yapmaktır cihat. Ayrıca Allah'ın vahyini insanlara ulaştırmak, yani tebliğ, tebyin, teşri değil mi? Hepsi vardır. Allah yolunda savaşmak, dinin emir ve yasaklarına uymak, haram ve günahlara karşı nefis ile mücadele etmek de cihattır. İslam'ın bilinmesi, tanınması, yaşanması ve yücelmesi için her türlü çalışmak da yine cihattır. Kişinin nefsini yenip kötü duygularla mücadele etmesi de cihattır. Kişinin maruz kaldığı her türlü saldırıya karşı kendini ve Müslümanları savunması da cihat. Hicretin birinci yılında, yani 623 yılında Allah din hürriyetini ve İslam topraklarını güven altına almak, Müslümanlara meşru savunma hakkı olan cihatı izin vermiştir ki Bedir, Uhud, Hendek diye artık savaşlarda başlamıştır. İşte bu cihad izni Müslümanların can ve mal güvenliğini sağlamak, Müslümanların maruz kaldıkları zulümleri engellemek, Allah'ın vahyini diğer insanlara ulaştırmak için Allah tarafından bizlere verilmiştir. Bu şekilde vatan uğruna, din uğruna, namus uğruna yapılan mücadelelerin hepsi cihattır. Ölenler şehit olur, kalanlar gazi olur ve Müslümanlar daima vatanlarını, dinlerini her alanda, her zaman savunmaya devam edeceklerdir. Hz. Muhammed bir komutan olarak da ümmetine nasıl rehberlik etmiştir? Peki ümmetine rehberliğini anlatalım. Hazreti Peygamber harp öncesi ashabıyla, arkadaşlarıyla istişareler eder, onların tekliflerini değerlendirir ve Bedir, Uhud, Hendek savaşlarında da pek çok kez ne yapmıştır? Sahabelerin, genç sahabelerin görüşlerine uymuştur.
Savaşa başlamadan önce düşmanların durumu hakkında bilgi toplar, bir yer askeri sefer düzenleyeceğinde gizliliğe büyük önem verir, ordusunu arkadan gelecek saldırılara karşı da ne yapardı? Tedbir alırdı. Savaşa başlamadan önce Müslümanların maneviyatını elbette yüksek tutardı. Ordusuna nizami olarak bir hazırlık yaptırır ve her türlü savaş için tedbiri alırdı. Gerekli olan tüm şartları yerine getirdikten sonra Allah'ına, Rabbine dua eder, tevekkül eder. Biiznillah inşallah Allah da ona zaferi nasip ederdi. Peygamberimizin hayatında bir defa yaptığı farz ibadet hangisidir? Oruç yılda bir ay tutulur Ramazan ayında. Namaz günde 5 vakit kılınır. Her vakit sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı. Zekat zengin Müslümanlar yılda bir defa fakirlere ne yapar? Zekat verirler. Hac ise imkanlarına ulaşan, zenginlik ölçüsü, sağlık ölçüsüne kavuşan Müslümanların ömürlerinde bir defa Mekke'yi, Medine'yi ziyaret etmelerine hac denir ki Peygamberimiz de veda haccıyla hayatında bir defa hac yapmıştır. Cihat da yukarıda söyledik, maddi manevi Allah yolunda her türlü mücadeleye denmektedir. Zekatlar Allah'tan bir farz olarak yoksullara, düşkünlere, onu toplayan memurlara, kalpleri Müslümanlığa ısındırılacaklara verilir. Kölelerin, borçların, Allah yolunda olanların ve yolda kalanların uğrunda sarf edilir. Allah bilendir, hakimdir. Yukarıdaki ayete göre zekat kimlere verilmez? Hemen hatırlayalım, derslerimize biz sürekli ne deriz? Ortada ben varım. Ben üstümdeki anneme, babama, onun bir üstündeki dedeme, nineme, yanımda evliysem eşime, varsa çocuklarımıza, varsa torunlarımıza zekat veremeyiz. Bu 5 grup dışındaki Tevbe suresi 60'ta belirtilen yerlere zekat verilebilir. Peki bunlara niçin verilmez? Çünkü bunlara bakmakla yükümlüyüz. Bunlara yaptığımız harcamalar sadaka olarak değerlendirilir. Yoksullara verilir mi? Verilir. Borçlulara verilir. Yolda kalanlara verilir. Kalpleri Müslümanlığa ısındırılacak olanlara verilir. Ancak fakir de olsa ana, baba, büyük anne, büyük babalara verilmez. Kardeş deseydi mesela kardeşe verilebilirdi. Cevap Edirne. Peygamberimizin farz namazlarının dışında yerine getirdiği birçok nafile namazlar da vardı. Verilen isimlerden hangisi Peygamberimiz kıldığı nafile bir namaz değildir? Sevgili arkadaşlar, Peygamberimiz Ramazan ayında yatsı namazlarından sonra teravih namazı kılmıştır ve hala da Müslümanlar kılarlar. Tahiyyatül mescid namazı Peygamberimiz mescide girdiği zaman mescidi selamlamak için nafile namaz kılmıştır. Müslümanlardan kılanlar vardır. Muharrem orucu demiş. Muharrem namazı demiş. Ben hemen oruç aklıma geldi. Çünkü değerli arkadaşlar, Muharrem ayının 10. gününde Aşure gününde biliyorsunuz Peygamberimiz oruç tutmuştur ve Müslümanlara da Aşure günü tutan oruç geçmiş senenin günahına kefaret olur buyurmuştur. O yüzden Yahudilere benzememek için sadece Aşure gününe değil Muharrem ayının ya 9, 10 ya da 10, 11. günlerinde ne yapacağız? Oruç tutacağız.
Yine teheccüd namazı Peygamber Efendimizin kıldığı namazlardandır. Evvabin namazı akşamla yatsı arasında kılınan namazdır. Cevabımız nedir? Muharrem namazı olmaz, orucu olacaktı o. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Ömer'in yaptığı yeniliklerden değildir? Hazinenin gelir ve gider sistemi düzenlemiştir. Emniyet teşkilatını kurmuş, Mekke Medine arasında misafirhaneleri inşa etmiş, miladi takvimi kabul etti diyor. Oraya hicri takvim olacaktı. Hazreti Ömer Peygamberimizin 622 hicretini ne yapmıştır? Bir hicri takvim olarak başlatmıştır. Düzenli bir orduyu da yine kurmuştur. Cevap Denizli. Peygamberimizin mescide ilk girdiğinde mescidi selamlamak için kıldığı ve ümmetine de tavsiye ettiği nafile namaz neydi? Teravih evvabin tahiyyetül mescid namazı idi. Resul-i Ekrem insanlara ebedi bir hazineyi kazandırma fırsatı sunan Ramazan ayına kavuşmak için Allah'ım Recep ve Şaban aylarını hakkımıza mübarek eyle, bizi Ramazan ayına ulaştırıp diye dua ederdi. Peygamberimizin bu duası aşağıdaki ibadetin hangisiyle doğrudan ilgilidir? Ramazan ayı nedir? Oruç ayıdır sevgili arkadaşlar. Peygamberimiz işte oruca ulaşmak için 3 aylarda böyle dua edermiş ve Müslümanlar da böyle dua etmeye devam ediyoruz değil mi? Aşağıdakilerden hangileri Hazreti Peygamber'in bir komutan olarak yaptığı uygulamalardan birisi değildir? Harp öncesi ashab-ı istişare eder, onların tekliflerini değerlendirirdi. Doğru. Ordusunun arkadan gelebilecek saldırıya karşı tedbir alırdı. Doğru. Savaşa başlamadan önce düşmanların durum hakkında bilgi toplardı. Orduyu nizami olarak hazırlar, her türlü tedbiri alırdı. Zaten yukarıda anlatmıştık bunları. Tedbir almadan sadece Rabbine dua ve tevekkül etmezdi Efendimiz. Cevap edir. Cesareti ve korkusuzluğuyla bilinirdi. Onun bu cesareti Müslüman olduktan sonra Müslümanlara güven, müşriklere ise korku verdi. Hak ile batıl açıkça ortaya koyduğundan Faruk ünvanını aldı. Zaten Faruk ünvanını aldı derseniz kimdir o? Hazreti Ömer el Faruk'tur. Adaletiyle meşhur, ünlü sahabe. 9. soru. Metinde bırakılan boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? İnsanın yapacağı işle ilgili gerekli tedbir ve sebepleri yerine getirdikten sonra her şeyin hikmetini bilen sonsuz kudret sahibi Allah'a bırakmasına sevgili arkadaşlar ne diyoruz? Tevekkül diyoruz. Peygamberimizin yukarıda yaptığı gibi. Gelelim doğru yanlış sorularına bakalım. Burada bizden ne istiyor? Namaz kulun Allah'ın huzurundan manen çıkması ve bir bakıma onunla görüşmesi için yapılan bir ilahi davettir. Doğru. Peygamberimiz mescide ilk girdiğinde mescidi selamlamak için tahiyyetül mescid namazını da kılmış ve ümmetine bu namazı tavsiye etmiştir. Doğru. Namaz müminlere Bedir Savaşı'nda farz kılınmıştır. Hayır, namaz ne zamandır? Miraç kandilinde farz kılındı. Bu cümlemiz yanlış. Hazreti Ömer tarih boyunca adaletiyle tanınmıştır. Dua ve zikir peygamberin hayatında önemli bir yere sahiptir. Nafile ibadetler farz ibadetlerden daha öncelidir. Hayır, farz ibadetler her zaman önceliklidir. Bu cümlemiz yanlış. Gösteriş niyetiyle ve başkasını rencide ederek yapılan yardımlar sadakaların sevabını yok eder. Dikkatli olalım. Hicretin 10. yılına gelindiğinde Hazreti Peygamber sayısı 100 bin aşan sahabiyle ilk ve son haccını yapmıştır. Peygamberimiz yaptığı bu hacca son haccı olduğu ve sahabiler vedalaştığı için veda haccı denmiştir. Doğru. Allah Resulü'nün bizzat katılarak sevk, komuta ve idare ettiği askeri harekatlara gazve.
Sahabilerden birinin komuta ettiği Efendimizin katılmadığı askeri seferleri ise seriye. Hazreti Peygamber'in hayatını, şahsiyetini, tebliğ faaliyetlerini, siyasi ve askeri mücadelesini bu konuları inceleyen siyer ve megazi kitapları ele almıştır ki burada bakın 3-4 tane sorunun cevabı vardır. Bu da doğru. Hazreti Ömer cesareti ve korkusuzluğuyla bilinirdi. Onun bu cesareti Müslüman olduktan sonra Müslümanlara güven, müşriklere ise korku verdi. Hak ile batıl açıkça ortaya koyduğundan Faruk unvanını aldı diyoruz. İslam dinini yaymak ve korumak için her türlü meşru yöntemle çalışıp uğraşmaya ne diyorduk? Cihat diyoruz. Yukarıda bunu açıklamıştık. Buraya cihat yazacağız. Peygamberimiz Müslümanlara Muharrem ayının ya 9 ila 10'unda ya da 10 ila 11'inde oruç tutmalarını ne yapmıştır? Tavsiye etmiştir. Bakın şurada yazıyor zaten. Buraya getirebilirsiniz. İslam dininde Allah'ın emrini yerine getirmek ve rızasını kazanmak yapılan maddi yardımların tamamına infak denilir değerli arkadaşlar. Peygamberimiz her Ramazan ayında o güne kadar inen ayetleri Cebrail ile ne yapardı? Mukabele edilirdi. Mukabele neydi? Bir kişi okur, diğerleri dinler. Ve böylece her gün 20 sayfa yani bir cüz okunur. Ramazan ayı 30 gündür. 30 gün sonunda da 30 çarpı 20 600 sayfa Kur'an-ı Kerim hatm olunur. Dinimiz ile zenginlerin mallarının belirli miktarını ihtiyaç sahibine vererek yardımlaşmayı emretmiştir. Yardımlaşma dinimizde zekattır. Cevap. Diğer sorularımızla devam edelim. Cebrail Ramazan ayında Resul-i Ekrem'e gelir ve o zamana kadar nazil olan ayetleri yine mukabele. Buraya yine mukabele suretiyle yazacağız. Hicretin 9. yılında nazil olan yolculuğa gücü yetenler hac etmesi Allah'ın insanlar üzerine bir hakkıdır ayetiyle hac ibadeti ne oldu? Müslümanlara farz kılındı. Kulun acizini anlayıp sonsuz kudret ve rahmet sahibi olan Rabbinden dünya ve ahiret ilgili ihtiyaçlarını istemesine ne diyoruz? Dua diyoruz. İnsanın yapacağı işle ilgili gerekli tedbir ve sebeplerini yerine getirdikten sonra her şeyin hikmeti bilen sonsuz kudret sahibi Allah'a bırakmasına da tevekkül diyoruz. Yüce Allah'ın güzel isimleriyle anmak, bu isimleri kalp ile söylemeye de zikir diyoruz değerli arkadaşlar. Kalpler ancak Allah'ı anmakla, zikir yapmakla tatmin olur diyor Efendimiz. Sevgili arkadaşlar, böylece biz de dersimizin sonuna geldik. Hepinize derslerinize ve sınavlarınıza başarılar diliyoruz. Diğer derslerimizde görüşünceye kadar hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.